Milletvekilleri, milletvekili Mustafa Ilıcalı biz gerçekten seviyoruz ama biz e, vaat ettiği şeyleri tutmuyor. Belediye başkanımız aynı. Buraya hiçbir yatırım yok, söz verdikleri hep sözde kalıyor.
Şunu seçimde şaşma.
Hiçbir, hiçbiri şimdi bak burada abi sekiz senedir site başkanıdır.
Abi şu anda çoğu şey bak ben site başkanıyım değil mi? Hüseyin abi bir saniye.
sekiz senedir burada oturuyoruz. Biz her şeyden mağdur. Bizim öbürlerine vermiş altmış milyar para, benim arsama vermiş on milyar para.
İşte yani o şekilde sıkıntılarımız var.
Benim üç yüz metre kara yere vermiş. O adam dört yüz metre kara yere almış doksan yüz milyar bizim almış.
Zaten bizim
Bizi bizi demek ki bu devletin bu devletin şey öz evladı değil, biz öz evladı.
o konuda çok mağdur edildik. Yo yo biz özüz, özüz, özüz.
Öyle görünüyor tabii.
Şu anda özüz. <laughs>
Ala şeyde Van, Van'a, Van'da, Van'da aynı siteler Van'a da yapıldı. Daha orijinalleri yapıldı.
Tabii tabii daha.
Adamlar ne yaptı?
Ben oradaydım. iki bin on birde tapuları teslim edildi, evlere çıktılar adamlar.
A, a, adamlar ne yaptı? Sandalye attılar, kapıyı ödemiyoruz.
Üniversite okuyordum o zaman da ben orada.
Adam ne yaptı? Tamam kadar tapularını da attı, hibo etti, oturuyorlar.
iki bin on birde, iki bin on birde yüzüncü Yıl Üniversitesi'ndeydim abi ben.
Bizim onlardan yani bizim onlardan kalan şeyimiz ne?
Deprem olduğu zaman Erciş'te adamların evleri yapıldı, tapuları teslim edildi. Hiçbir ücret talep etmeden tapuları teslim edildi.
Tamam söyle bak, söyle sen de söyle.
Yani bizim Mehmet Cevdet Orhan, Belediye Başkanımız, Sağlık Bakanımız Recep Akdağ, Mustafa Ilıcalı hiçbir şekilde destek çıkmıyor bize.
Söyleyin ya söyleyin. Elazığ'a üç kırk metre piyasa aldı yasın almadı parası.
Sadece seçim oy amaçlı, rant amaçlı gelip görüşlerini bildiriyorlar. Ondan sonra sahip çıkmıyorlar.
Seçimden seçime başka yok.
Belediye başkanımızın hiçbir şekilde faydasını görmedik.
Seçimden seçime.
Bir tane çeşmeyi zorla yaptı da suları bile akmıyor. Hiçbir şekilde bize hak talep ediyoruz. Hiçbir şekilde yardım etmiyor bize. Seçim bittikten sonra hiçbir şekilde yanımıza bile uğramıyor.
Bunları montalama, montalamalar hep yapılacak.
Sitemiz her türlü pislik içerisinde. Temizlik yok, bir şey yok. İnsanların, halkların zorlarıyla bir şekilde bir şeyler yapılmaya çalışıyor. O da belli bir süre sonra o da olmuyor. Hiçbir şekilde yani biz faydalanamıyoruz. Belediye başkanımız da iyi değil. Hiçbir şekilde faydasını görmedik biz.
Yani verdikleri vaatler tutmasını istiyoruz.
Söz veriyorlar, hiçbir şekilde yok. Ayda bir belediye Büyükşehir Belediyesi'nden vidanjör geliyor. Kanallar tıkanıyor. Su basıyor. yetmiş T L saate yazıp çıkartıyor. yüz T L saate yazıyor. Halk ödüyor. Yani hiçbir şekilde şey değiliz. Razı değiliz. Büyük bir mağduriyet içerisindeyiz.
Bizim en büyük sorunumuz abi mont montalamalar, çatılar.
Bizim eski evleri geri versinler.
Yağmur yağdığın zaman dördüncü kattakiler adamlar su içinde kalıyor.
Damirler.
Bunun imkanları yok ki adamın yaptırmaya şey. Bir çatı masrafı on beş yirmi milyar.
He damir ya. Geçen sene dedi ki biz gelir yapıyoruz.
Belediye başkanı okulda toplantı yaptı.
Hala gelir.
E, montalama yapılacak. E, çatılar yapılacak dedi.
Ya hepsini söyledi ki yalan.
Hiç,
Daha yalan, yalan, yalan.
Hepsi, hepsinin sözü verildi. Hiçbir şekilde arkasında
söyledi.
Ya
durulmadı.
Abi, ödemeleri
diyeyim.
Bu millete verilen söz hepsi yalan.
nasıl yapacaktı? Abi o ödemeler nasıl yapacaktı? yüz, yüz bin liradan geldi. yüz liradan yapacaktı ödemeler. Enkaz paradan şey parası, arsa paralarını değil mi?
He, he.
Niye doksan liradan ödedi?
He.
Çünkü söylediği sözler hep yalan.
E, hep yalan.
Hiçbir karşılığı yok söyledikleri sözlerin.
Milleti kandırmaya gereği yok. Burada millet
Aslında burada desinler, sel afatından hepimizi çıkarttılar. Şahsen beni an bu adama şahit ispatı İsmail Efe dedi ki bedava çıkın.
He.
Çıkın yıkak evleri, çıkın yıkak evleri. An bu adamına bana.
He benim üç sefer tebliğ etti evi yıkın.
Şimdi de çıktık, yıktılar, neyse yıkmadılar.
E ben yıktım şimdi dedi ki niye evi yıkıyorsun?
Şimdi de bize para geldi. Kimin ödeyeceği hiçbir şeysi yok.
Yani derdimizi, sıkıntımızı söyleyebileceğimiz hiçbir devletin yetkilisi yok.
He. Derdimiz, sıkıntımız çok.
Buradaki
Anam burada hep komşular burada.
Hiç kimse yok. Ne belediye başkanımız bizi dinliyor, ne vali, ne kaymakam, hiç kimse bizi muhatap olarak almıyor.
çalışanlar yüzde sekseni vakıf fonuyla geçinen insanlar. İşi olmayan insanlar, asgari ücretli,
Hiç
Hem de
fabrikada
kimse yok.
şahidimiz vardır.
dört ay çalışan,
Buradaki insanlar hep
Ben Mustafa Ilıcalı'nın
çoğunun işi, işi yok.
afetzede olarak geçiniyor.
yanına gittim.
Ya şimdi burada yani toplasan elli kişi öder.
Yanına gittim, dedim ki başkanım ben evim vermem. Çünkü ben emekli değilim, maaşım yoktur.
elli kişi öder.
Dedi gel yakın gel.
Ondan sonra öbürleri zaten bak e, devlet yardımıyla geçinen insan.
Ben yakın gittim. Dedi yayın yapma.
Ya yılda dört ay fabrikada
Devlet sende para almış
Yayın
çalışsan da.
ki.
yapma diyor hem de.
Dedi devlet sende para almış ki.
Ya ha hep aynı.
Senin maaşı yok, sigorta yok, bir şey yok.
He.
Git hemen dilekçe ver. Ben de onun sözü tuttum, gittim dilekçe ver. Beni kandırdı. Benim evim de villa gibiydi şimdi.
İşte bu Sımırcalı kandırdı.
Benim evim damlıyor. Ha gelin bakın.
Bedava ev dedi ya, imza attı imza.
Ha şimdi gel damlıyor.
Başından aşağı sular akır.
Hava,
Hakikaten yani.
Benim de
havaya bulut,
Hepsi damlıyor.
komşum he.
Yani Erzurum gibi milliyetçi bir şehirde yaşıyoruz.
binaya yağmur. Havaya bulut, binaya yağmur.
Vatana, millet her türlü destek çıkan halk tarafından burada toplanmış bulunuyoruz. Güneydoğu'da yapılan hizmetlerin hiçbirini biz burada alamıyoruz. Adamlar iki bin on bir yılında depremzade olarak afet evleri yapıldı. Tapuları teslim edildi. Bizim iki bin sekizde burada yapıldı. iki bin onda yani hepsi farklı tarihlerde yapıldı. Hiçbir şekilde ne tapu gördük ne para gördük. Evlerin parası da üstüne üstüne para gelerek sıkıntı yaşattı bize.
Hem de faiz gelmiş.
Faiz de gelmiş, hiç haberimiz yok. Ne belediye başkanı bizi dinliyor, ne vali dinliyor, ne kaymakam dinliyor. Sağlık Bakanı Recep Ak'ta o zaman da Sağlık Bakanıydı. Hiçbir şekilde faydası olmadı. Mustafa Ilıcalı geldi, siteye adını verdik. Bize faydası olsun dedik, montalama yapsın dedik. Montalama da olmadı, söz verdi. Hiçbir şekilde bir şey yok. Belediye başkanı da sahip çıkmıyor, hiç kimse sahip çıkmıyor.
Yok yok ne söz verir de ne sonu yok.
Yani kaç yıldır burada sitede oturuyoruz. Halen daha insanlar kendileri bir şey yapmaya çalışıyor. Adam içeri eve girmiş, mutfağını yaptırıyor, banyosunu yaptırıyor, çatısını yaptırıyor, ıslatını yaptırıyor. Her türlü zaten herkes ödediği parayı evlere harcadı zaten.
yirmi milyar para harcamış ya.
Yani bu saatten sonra para alsa ne olur, almasa ne olur.